Çamlıdere Gölün Yazı'dan tekrar merhaba. Kaba inşaatımızı neredeyse bitirdik. Birkaç gün içinde sıvı tesisat malzemelerimiz gelecek. Sıvı tesisat boruları döşenecek. Elektrik tesisatımız zaten döşenmişti. Şimdi ben onlarla ilgili bazı çekimler yapacağım. Eğer kendi işinizi kendiniz yapıyorsanız sıvı tesisat işinde olduğu gibi elektrikte de gözden kaçırmamanız gereken noktalar nelerdir? Nelerin atlanmaması gerekir? Hangi önemli konuların dikkate alınması gerekir? Bunları elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Bizim binamız bilindiği gibi iki ayrı daire, 100'er metrekare ortalama, 200 metrekare toplamı. Ben tek daire üzerinde elektrik tesisatıyla ilgili bu önemli noktaları hem çekim yaparak hem de elimden geldiğince öğrendiğim kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu elektrik tesisatı ile ilgili anlatımlarımı şöyle düşündüm. İlk binaya elektriğin girdiği nokta şöyle bir daire için anlatıyorum. Bu bizim dairemizin bir tanesinin girişi. Hemen çevre betonun altından biz elektrik tesisat giriş yeri bıraktık. Bunu yapmamış olsaydık bu tür betonu kırma, işte yol açma gibi işlere girecektik. O yüzden ne yaptık? Önceden bunu düşünerek şurada bakın spiral borular bıraktık. Zaten bunun üzeri daha sonra kapanacak. Bu çevre betonu kapandığı zaman, sıvalar yapıldığı zaman bu spiral boru bakın bu şekilde gidiyor. Buralara şap betonu atıldığı zaman işte üzerine bu noktada parke gelecek. Bütün bu tesisat boruları bunların altında kalacak. Elektrik tesisatımız bakın buradan giriyor binamıza, şu şekilde yükselerek kasamıza geliyor. Şimdi burada elektrikçiler tabii bu işleri daha iyi bilir. Gördüklerinde hangi kablonun ne işe yaradığını şey yapacaklardır, bileceklerdir. Bilmeyenlere ben yani şu kablo şu işe yarar, işte bu kablo şuraya gidiyor gibi şeylerden ziyade bizim özellikle istediğimiz bizim ne bileyim standart proje haricinde beklentilerimiz neler, onları burada anlatacağım. İşte bunlardan en önemlisi yukarı giden, bakın şurada ağızları boş olan kablo kanalları var. Ben bunu şeydeki Beton atılma aşamasında yaptığım çekimlerde de gösterdim. Biz yukarıda GES kurulumu ya da güvenlik kamera sistemi kurulumu gibi şeyleri de daha önceden düşünerek yerlerini bıraktık. Yani buradan GES kabloları gidecek. Güneş enerji sistemi kabloları ve kamera sistemi kabloları buradan dışarıya ya da işte çatıya kadar ulaşacak. Burada özellikle vurgulamak istediğim şey bu. Yani onun dışında zaten binamızın elektriği buradan dağılacak. Şu şekilde sadece en yakın noktadaki bir şeyimi anlatayım. Bakın bu şekilde kablolar dağılıyor. Yani standart olarak zaten örnek veriyorum, işte girişte neyimiz var? Hemen anahtar prizlerimiz var. Burada anahtarlarımız bu koridorun anahtarı. Bakın yukarıda bir tane buat yerimiz var. Buradan farklı noktalara dağıtılıyor. Nereye dağıtılıyor? Burada sadece bu buat üzerinden bir örnek vereyim. Buraya gelen şey bu noktada banyonun prizi var. Banyonun priziyle beraber dış aydınlatma anahtarının, pardon orada banyonun prizi dedim. Banyonun anahtarı, yani banyonun aç kapa düğmesi diyelim, anahtarının yeri ve yanında da dışarının aydınlatma şu şekilde tavan glob diyelim, yani dış aydınlatma diyelim. Ama bizim burada ekstradan yaptırdığımız bir şey var. Tam bina girişimizin sağına ve soluna iki tane aplik yeri koyduk. Burada şöyle bir düşüncemiz var. Şimdi şurada göreceksiniz bir zil yeri var. Şöyle biraz şeyden çekeyim. Bura binanın girişi. Bura zil butonunun yeri. Bir de biraz önce göstermiştim. Tavanda glob yerimiz var. Tavan globu ile ilgili şöyle düşündük. Buraya koyacağımız tavan globlar hareket sensörlü olacak. Yani burada biz olmadığımız zaman ya da olduğumuz zaman fark etmez. Bir hareket halinde bu sensörler devreye girecek. Ama bu sağdaki, soldaki aplikörler ise dekoratif amaçlı. Dış mekan aydınlatma lambaları koyacağız. Bunlar dekoratif amaçlı, istediğimiz zaman yakacağız, söndüreceğiz. Ama buradakiler hareket sensörlü olacak. Tekrar şimdi içeri girelim. Burada anahtar var demiştik. Banyonun hemen kapısının sağ tarafında. Buradan devam edelim. Burada banyo ve koridoru şöyle geçerken çok önemli iki tane noktamız var. Bizim şöyle biraz geriden alırsam bir şey yerimiz var.
Merdivenimiz, yani burası iki katlı olduğu için yukarı çıkan merdivenimiz var. Şöyle. Bu merdivenin altını ise biz kiler olarak dizayn ettik. Daha önceki çekimlerde anlatmıştım. Burası kiler olacak. Şöyle hafif geriden gösterirsem buraya bir kapı gelecek. Merdiven altı kiler. İşte bu kileri de biz atlamadık. Kilerin içine bir tane anahtar yeri ve bir tane de duvar aydınlatma yeri bıraktık. Yani bu atlamış olsaydık sonradan kırma dökmeyle uğraşacaktık. Yani hani diyorum ya, kendi işinizi kendiniz yapıyorsanız atlamamanız gereken, ihmal etmemeniz gereken şeyler nedir? İşte bunlardan bir tanesi bu. Çünkü projede bu kiler merdiven altında gözüküyor ama aydınlatma şeyi gözükmüyordu. Prizi ya da düğmesi. Biz bunu ne yaptık? Buradan ustamız oradaki bu hattan aldı, getirdi buraya bir priz yeri ve anahtar yeri bıraktı. Hemen buradan biraz önce merdiven göstermiştim. Yukarı çıkan merdiven. Bakın merdivenin yanında da yine iki tane anahtar yeri var. Burada bunun şeyi Vavian dediğimiz anahtar. Bir tanesi bu koridorun anahtarı. Yani içinde şu an bulunduğumuz bu koridorun anahtarı. Diğeri ise yukarı çıkan, tam böyle yukarı göstereyim. Bir yukarıda tavan aydınlatma olacak. Orada bakın yeri bırakılmış şu şekilde. Buradan yakacaksınız. Bunlar Vavian deniyor. Yukarıda da kapatma düğmesi var bunun. Yani bakın buradan uzuyor. Dikkat ederseniz bunu işini bilen elektrikçiler kolay kolay atlamazlar. Bakın bu tesisat borusu buradan gidiyor ta yukarıdaki tavan aydınlatmasına. Bunun yukarıda da şeyi var. Karşılığı da öbür duvarda. Bakın şöyle döneyim. Çok ince bir ayrıntı var burada. Bakın onun, şimdi bunlar elektrik tesisatı çekilirken bunların bir tanesinin yanlış olması bütün her şeyi alt üst ediyor. O yüzden ne yapılıyor? Bunlar çok titiz bir çalışmayla yapılıyor. Yani buradan giden kablo, yukarı doğru giden kablo dediğim gibi, bakın bir daha gösteriyorum. Ta yukarıdaki tavan aydınlatmasını yakıyor. Şu sol taraftaki düğme de kapatıyor. Ya da yukarıdan açıp aşağıdan kapatabiliyorsunuz. Buna da Vavian anahtar deniyor. Şöyle buradaki en önemli olduğunu düşündüğüm bu merdiven aydınlatması ve düğmesi, kilerin içindeki aydınlatma ve Priz noktaları, bunlar çok önemli çünkü bu kilerin içine muhtemelen bir tane buzdolabı koyacağız. O yüzden mutlaka burada bir priz yeri olması gerekir. Bir mini buzdolabının olduğunu düşünün. Ve diğer buradaki dışarıya çıkan dış aplik ve lambaları yakan prizlerin, anahtarların yerleri. Biz bunları birebir hem proje üzerinde konuştuk hem sonradan elektrik ustasıyla istişareler yaparak nereyi nasıl yapalım şeklinde netleştirdikten sonra bu tesisatlar bu şekilde yapıldı. Bu koridorla ilgili anlatacaklarım da şimdilik bu kadar. Elektrik tesisatıyla ilgili yaptığım çekimlere devam ediyorum. Bilindiği üzere kaba inşaatımızı bitirdik. Ufak tefek birkaç eksikliği saymaz isek. Şimdi elektrik tesisatlarımız da döşendi. Yarın öbür gün su tesisatı döşenecek. Ondan sonra ince işlere geçeceğiz. Ben bu tesisat işleri tamamen bitmeden elektrikle ilgili önemli bulduğum noktaları birkaç videoda anlatmak istedim. Bunu daha önceki videolarımda hep vurguluyorum. Yani kendi işinizi kendiniz yapıyorsanız işte temelden çatıya kadar kaba inşaat, ince inşaat her şeyi sizin sorumluluğunuzda ise pek çok şeyi sizin üstlenmeniz ve gözden kaçırmamanız gerekiyor. Bunlardan en önemlilerinden biri de elektrik tesisatı. Mutlaka bir elektrik projemiz var. Yani tesisatçı bu projeyi eline alıp ona göre her şeyi yapıyor ama ekstradan istediğiniz şeyler olabiliyor. Yani eklemek istediğiniz, çıkartmak istediğiniz şeyler olabiliyor. İşte biz bunu belirleyebilmek için tesisat döşenmeden elektrikçimizle bir araya geldik. Yani elektrik tesisatını döşeyecek ustamızla bir araya geldik ve bu ayrıntıları belirledik. Çünkü bunlar da telafisi mümkün olmayan şeyler. Sonradan bu işte bu kalmış, bunu yapmamışız ya da bunu niye böyle yaptık, tekrar bozalım yapalım denilecek şeyler değil. Bunları bir defa yaptığınızda artık geriye dönüşü yok. Bunları ben şimdi mutfak özelinde anlatacağım. Ondan sonra bir diğer birkaç noktada daha anlatacağım. Mutfak ama çok önemli ve birkaç ince detay var. Onları şimdi dilerseniz tek tek kamerada göstererek bunları anlatmak istiyorum. Şimdi dilerseniz ilk şuradan başlayalım. Bu hattan. Yani bu mutfağın elektrik girişi Yapılan yerler, bir tane burada buatımız var. Bakın bir tane burada var. Bunlar dikkat edin. Yani tek bir buattan her yere dağılmıyor. Bir burada yerimiz var. Hatta bir tane de bu tarafta var. Niye bir tane de bu tarafta var? Onu şimdi burada bir anlatım devam ederken o noktaya geldiğimde bunun açıklamasını yapacağım. Şimdi bu ilk gösterdiğim buattan başlayalım. Burada bir şöyle geriye doğru gideyim. Köşemiz buzdolabının yeri. Yani biz elektrik tesisatçısıyla bir araya geldiğimizde beyaz eşyaların yerlerini de belirledik. Yani nereye ne çekeceğiz, nereye ne koyacağız, bunları belirledik. Burada sol tarafta şey var. Bu bulaşık makinesinin, pardon, şu alttaki bulaşık makinesinin yeri. Şu üstteki priz yerimiz, tezgah üstü priz yeri. Burası tam şu bölge mutfak tezgahı olacak. Bu altta da ocak fırınımız var. Tam şu noktada bakın üstünde aspiratörün yeri var. Yani bunları biz daha mutfak şeyini şimdiden nereye ne koyacağımızı planlamasını şimdiden yaptık. Şu noktada gördüğünüz gibi aspiratörün çıkış borusu var. Biz hatta elektrik tesisatçısıyla bunları belirlerken sıvı tesisat ustamız da buradaydı. Bu noktaya da kombi tam köşe nokta. Kombi tesisatı buraya gelecek. Bu binamız şu an sobalı ama ileride doğalgaz gelecek. Kombi tesisatımız da tam bu köşede olacak. O da hermetik olduğu için buradan duvardan delinip dışarı verilecek. Yani şöyle bir noktadan. O diğer bacayla herhangi bir bağı yok. Şimdi bu noktada bakın bu ocak şurada yerimiz, ocak ve aspiratör. Burada da bulaşık makinesi yerimiz var. Üstte bir priz yerimiz var. Şöyle devam ediyoruz. Buradan pencere kenarında bir kasa göreceksiniz. Bu kasa bizim bütün evin alt ve üst katlarının tamamında göreceksiniz. Panjur yerlerimiz, yani panjur kumanda yerleri. Dikkat edin, bu kablo yukarı doğru gidiyor. Burada panjur yerleri bıraktık biz. Yani ileride bu sene belki planımızda yok ama panjur yaptırdığımızda buradan panjuru elektrikli kumandayla kumanda edeceğiz. Şöyle dönüyorum. Burası dediğim gibi L mutfak olduğu için bu tarafa lavabo, işte tezgah bu tarafa gelecek. Diğer elektrikli gereçler bu tarafta olacak. Şimdi biraz önce gösterdiğim yere geliyorum. Burada Mutfağımızın şeyi var. Aç kapa düğmeleri var. Yani buradan mutfağın anahtar noktası burası. Şöyle dönüyorum. Buradan mutfaktan bizim şeyimiz, planımız böyle. Verandaya çıkan büyük bir kapı var. Hemen verandanın arkasından devam ediyorum. Burada yine mutfağımızda, verandamızda bir priz yerimiz var. Priz yeri bıraktık. Ve biraz devam ettiğinizde burada göreceksiniz bir kasamız daha var. Bu kasada dışarının aydınlatma lambaları var. Bakın şöyle üstte göstereyim. Her dairenin kendi üstünde tavan aydınlatması diyelim. Tavan glob buralara konuyor. Bunun dış aydınlatma var. Yani bir de bunun burada biliyorsunuz içeride bir aydınlatması var. Bunun anahtarı bu. Dışarının anahtarı bu. Buradan da aşağı doğru giden bir kablo dikkatinizi çekmiştir. Bu giden kablo da yani daha doğrusu kablo kanalı bu. Kablo kanalı neden bıraktık? Bizim hemen sol tarafta planlamasını yaptığımız şurada bir kameryamız olacak. Kameryaya aydınlatma vereceğiz. Yani kameryanın hem düğmeli şeyi olacak, aydınlatması olacak, hem de kameryanın içinde priz yerleri olacak. Yani orada elektrikli cihazları çalıştırabileceğiz. Buradan yer altından kazınarak şu bahçe düzenlemesi yapıldığında burayı kazacağız. Bu şekilde dışarının kameryanın şeyini, elektriğini buradan vereceğiz. İki daireden de ayrı ayrı çıkış var. Yani bunun esprisi de şu. Her daire sahibi farklı zamanlarda gelip kaldığında kameryada oturduğu zaman ya da kamerayı kullandığı zaman oradaki elektrik ve aydınlatmayı kendi elektriğinden yapacak. Beraber bir arada olduklarında da artık onun şeyini kendileri dizayn edecek. Biz böyle küçük gözden kaçabilecek ayrıntıları da düşünerek bütün mutfağın şeylerini yaptık. Umarım bizim de unuttuğumuz, atladığımız bir nokta kalmamıştır. Şöyle tekrar mutfağa bir dolaşayım. Şöyle tavan, anahtar yerlerimiz ve diğer priz yerlerimiz, buzdolabı. Yukarıda dediğim gibi bizim iki tane boğat şeyimiz var. Farklı noktalardan burada elektrik dağıtılıyor. Elektriğin mümkün olduğunca şeyi, gücü, şey ne diyelim ona, yükü dağıtılmış oluyor. Mutfakla ilgili vereceğim bilgiler bunlar. Elektrik tesisatı ile ilgili son olarak bir nokta var. Onu da anlatmak istiyorum. Bu da bizim üst kattaki odalarımızdan birisi. Bu odanın özelliği burada bir şöyle göstereyim, bir Gömme balkonun olması. Bakın önü yarım kapalı. Muhtemelen bu açık olacak. Yani buraya herhangi bir balkon cam vesaire gibi bir şey yapıp kapatmayacağız ve tamamen böyle orman manzaralı bir balkon olacak. Sağ solu şöyle göstereyim. Kapalı. Bakın sol tarafı kapalı. Tam şu taraftaki duvarda yan dairenin sırtı diyelim. Sırt sırta. Burada dışarıya bir görmüş olduğunuz gibi priz yeri bıraktık. Neden? Çünkü üst katta da olur ya, yani misafir geldi ya da işte çocuğumuz geldi, üstte kalıyor ailesiyle. Şuraya küçük bir şey koyacağız. Mutfak tezgahı koyacağız. Şimdi size tesisat borular döşenirken o zaman da çekim yapıp göstereceğim. Burada lavabo gideri de olacak. Bir tane musluk olacak ve buraya bir mini buzdolabı konulabilir altına. Yani bir tarafta küçük bir tekli lavabo, bir tarafta mini bir buzdolabı. Yani burası küçük mini bir mutfak olacak. Onun için bu dışarıya bir tane priz yeri koyduk. Bunu da ilk baştan düşündük ki sonradan hani şeylerle, uzatma kablolarıyla vesaire uğraşıp dışarıya elektrik çekmeyelim diye. Bu da önemli bir ayrıntı olduğu için bunu da buraya ekledim. Elektrik tesisatıyla ilgili önemli bulduğum ya da dikkat çekilmesi gereken noktalardan biri de salon. Bizim ev için söylüyorum. Burada yine bir şeyimiz var, priz yerimiz var, bir anahtar yerimiz var ve yukarıda yine bir buat yerimiz var. Şimdi sola doğru dönüyorum. Buraya geldiğimizde bir buat yerimiz daha var ve burada hem bir priz yerimiz var, bir de yine TV kablosu için bırakılan yer var. TV priz yeri diyelim. Ve yine sol tarafında tek bir tane bir kasa göreceksiniz. Bu kasa mutfakta da anlatmıştım. Yine bizim salonun panjur sisteminin anahtarı. Şöyle göstereyim. Yine panjur yeri burada da boş bırakıldı. Ucu boşta. Bunlar aynı buattan gidiyor. Ama burada asıl dikkat edilmesi gereken şey şu. Biz bu mutfakta tam şeyi örnek veriyorum işte biz mi otururuz, bir başkası mı daha sonra oturur, yani çocuğumuz mu oturur ya da ne bileyim olur ya kiraya veririz. Yani farklı insanlar için farklı konseptler olsun diye şey yaptık. Yani koltuğu bu tarafa atar da bu karşı tarafa televizyon koymak istersiniz diye. Aynı şekilde ustamızdan bir şey rica ettik. Buraya da yine TV prizinin yerini ve bir Şey yeri, fiş için priz yeri bıraktı. Yani bunun iz düşümü bu tarafta. Eğer koltuğunuzu bu tarafa atar, oraya bir köşe koltuk yani L koltuk koyar da televizyonunuzun bu tarafta olmasını isterseniz televizyonu buraya alacaksınız. Tam tersini yapmak isterseniz buraya alacaksınız. Yani yerlerden dışarıdan kablolar gitmesin diye olur yani televizyonu bu tarafa koyarsınız ama bu tarafta da bir aspiratör için ya da başka bir elektrikli cihaz için prize ihtiyacınız vardır. Yani salonda da priz sayısını bu şekilde artırmış olduk. Bu önemli olduğu için bunu da burada vurguluyorum ve salonla ilgili çekimlerimi de burada bitiriyorum.